Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün yeni bisikletimi göstereceğim arkadaşlar. Ee, yaptık biz arkadaşlar yeni bisikletimi. Ee, arkadaşlar vitesli gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi vites. Ee, arkadaşlar. Ama söyle arkadaşlar önden. Ve arkadaşlar şimdi biz Hilal'le birlikte bisikletlerimizi süreceğiz.
Sen şey aç benim.
A- arkadaşlar Hilal'in bisikleti de orada duruyor. Hilal de göstersin kendi bisikletini. Sürecek şimdi arkadaşlar. Hilal'le birlikte. Değil mi?
Hı hı. Sen bas.
Bak ben yavaş gidiyorum. Sen belki de yavaş.
O kadar da yavaş gitme, çarparım bak.
Bak ben de patenleri var. Arkadaşlar e, siz de yoruma e, arkadaşlar yazın ki hangi takımı tuttuğunuzu arkadaşlar. Ben hangi hangi takımı tuttuğunuzu.
Nasıl yani, hangi takım tuttuğunuz?
Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe yoruma yazsın.
Ben de.
Bisikletleri
Arkadaşlar, Galatasaraylı ya da Beşiktaşlı olduğunuzdan bizi beğenmeyeceksiniz. Ama görüyoruz.
Daha iyi. Arkadaşlar herkes takımını söylesin. Beğenebilirler. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Abone olursanız çok seviniriz.